Merhaba değerli izleyenler, Oluşum Haber takipçilerimiz. Bugün hafta başı şöyle mis gibi tarım arazisinde yerimizi alalım dedik ve aynı zamanda bugün de Dünya Gıda Günü. Gıda Günü deyince yine ben bir tarım aşığı olarak burada tarımın bir kez daha önemini vurgulamak istiyorum değerli izleyenler. Biliyorsunuz şu an içinde yaşadığımız bir iklim krizi söz konusu ve su krizi de söz konusu. Şu anda Ulamış'tayız, bir bahçenin içerisindeyiz. Üreticiyle beraber konuştuk. Öncesinde bir sohbetimiz oldu. Geçen haftada da zaten muhtarımızla da konuşma esnasında da sulama barajının da ne yazık ki yağmur olmadığından dolayı tükendiğini ve bu sebeple de kapandığını öğrendik. Hakikaten çok üzücü. Önümüzdeki yıl, hani bu seneyi bir şekilde geçiriyoruz diyor çiftçi ama önümüzdeki yıl ne olacak bilmiyoruz diyor. Bu süreçte yerel belediyelerin de önemini bir kez daha dikkat etmek istiyorum. Çiftçiye her zaman desteğin olmalarını istiyorum. Büyükşehir Belediyesi de bu konuda belki başka bir tarım mümkün projesini atağa geçirdi ama hani çiftçiye ne kadar etki edecek tabii bunu da konuşacağız birazdan. İlçe Tarım Müdürlüğü'nde geçtiğimiz günlerde, hatta dün de çiftçilerle ilgili yine bir programları olmuştu. Yine onların devlet bu konuda tarım desteği ne kadar sağlıyor, üreticiyle beraber bu konuyu tartışmış olacağız. Merhaba efendim, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba. Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz bizler de.
Hoş geldiniz.
Sizleri çok sağ olun, hoş bulduk. Çok güzel bir yerde bizleri misafir ettiniz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil, sağ olun.
Efendim sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Birsel Gönül. Burada üreticiyim. Hem arıcılık hem de bahçecilik yapıyorum. Tabii ki yani nasıl bu iklimlerle nasıl olacaksa artık bahçecilik, evet, susuz.
Gerçekten inanılmaz sıcak bir hava.
Çünkü çok sıcak hele bu dönemde, yani artık havaların dönmesi lazım. Sonbaharın artık gitgide daha ilerlemesi gerekirken maalesef susuzluk bir kapımızda. Açlık diyelim yani savaşımız derken işte böyle gidiyoruz.
Gerçekten çok
Ne yapalım?
tatsız tuzsuz geçim var.
Tatsız tuzsuz, evet, günlerimiz.
Gerçekten böyle.
Evet.
Şimdi aslında sizleri sürekli böyle ziyaret etmek lazım ama bugün özel bir günü daha var.
Tabii.
İşte tarım ve gıda günü deyince de daha çok bloglar sizi gösteriyor.
Aynen. Evet. <laughs> Evet.
Nasıl geçiyor? Zorlanıyor musunuz? Çiftçiliği teşvik eder misiniz? Şu anki durumunuz, neler yapıyorsunuz bir anlatır mısınız?
Çiftçiliği tabii ki teşvik ederim. Bayanlara, beylere, kim olursa olsun, üreticilere teşvik ederim. Ama önemli olan bu ürettiği, yani ürünlerimizi yetiştirmek bir yana, zaten susuzluk da kapımızda demiştik ya, yetiştirmek bir yana bunu pazarlamak önemli. Biz pazarlayamıyoruz çünkü halkın cebinde parası yok maalesef.
Tabii. Değil mi? Bir de öyle bir durum var.
Bir de o durum var kapımızda. Yok. Yani onun için birazcık biz pazarlamada biraz sıkıntılarımız var.
Evet.
Üretimimizde sıkıntılarımız var. Tabii ki.
Üretim insan gücü. Tabii ister istemez bakım masraf da ister, gübre ister.
Bakım, masraf, hepsi mazot, aynen öyle, aynen öyle yani.
Bir de mazot vesaire bu konuda teşvik nasıl? Peki Tarım İl Müdürlüğü devlet desteği noktasında size böyle bir önlem, hani bir avantaj sağlıyor mu?
Evet, sağlıyor. Hem arıcılıkta olsun hem bu zeytinimde olsun benim, çünkü öncelik zeytin ve arı. Hem arı ekipmanlarımda olsun hem de zeytin ekipmanlarımda, evet, İl Müdürlüğümüzden ben desteklerini alıyorum.
Evet. Teşvik alıyorsunuz. Harika.
Teşvik alıyorum. İlçe tarım olsun, bizim burada Seferihisar ilçe tarımımızın olsun, memurlarımızdan olsun.
Hı hı.
Yani ne bileyim zeytin sineğini, mandalina sineği onlarda olsun. Hepsinden, memurundan, müdüründen hepsinden yani desteğini alıyorum ben.
Çok güzel.
Ben alıyorum kendi adıma.
Evet, çok iyi. Şu anda aynı zamanda da zeytin hasatı da başladı.
Evet, hasatımız başladı bizim.
Böyle bir çırpmayı da hani biz de yakından görmüş olduk.
Evet.
Bir de şurada fabrikada içerisinde bir yer vardı. Makinelerin de böyle ayrıştığını gördük.
Evet.
Onu da bize biraz anlatır mısınız?
Tabii şimdi daha önce bu zeytini toplayıp yaprağıyla, çirkiniyle, küçüğün büyüğüyle birlikte götürüyorduk pazara ve orada veya ayıklıyordum veya da ayıklamayıp halka veriyorduk.
Hı hı.
Çünkü halk onu aldığı zaman çirkinini ne yapsın? Atacak.
Tabii.
Atılıp heder olacağını biz böyle eşimle bir karar kıldık. Yani bir makine alalım. Görmüştük biz bunu bir fuarda. Makine alalım dedik. Makineyi aldık. Şimdi artık çirkini yağlık gidiyor. 1, 2, 3 numara olarak pazara ayrı kasalarda, ayrı standlara döktüğüm zaman hepsinde fiyat araştırması ayrı olduğu için her halk kendi bütçesine göre, göz zevkine göre yani alıyor.
Evet. Değil mi? Evet ve ben normalde Beyler'de, Gödence'de, dağ köylerinde de yaptığım zeytinle ilgili hasatlarında orada daha küçük görmüştük. Tabii burada sulamanın da etkisi var mutlaka ama sizin zeytinleriniz biraz daha olgunlaşmış ve güzel görünüyordu.
Tabii, tabii. Şimdi bu sulanıyor.
Evet.
Ama yukarıda dağ köylerinde olsun veya dağdaki zeytin, yağlık zeytinlerimiz Allah'a emanet.
Hı hı.
Allah yağdıracak ki.
Değil mi?
Onlar da şişip yağını yani depolayacak içerisine, öyle hasada gelecek.
Yağmurda. Tabii. Peki bu ayrıştırdığınız zeytinlerinin belli bir kısmını da sabunluk olarak ayırdığınızı söylediniz.
Tabii çirkin olanları yani diyelim 3 numara, 4 numara olanları makinede ayrıştırdığımızı onları fabrikalarda sıktırıp asit oranına göre sabun yapıyorum.
Onlar hangi zeytinler oluyor? Ne güzel. Çok güzel ya. Ay.
Sabun olarak onları öyle değerlendiriyorum. Yani her şeyi zaten çekirdeği de pirin olduğu için yani zeytin yap ya evet yaprağı da çay olarak kurutulup çay olarak kullanıyoruz.
Değil mi? Yaprağına kadar dayanıyor. <laughs> Harika. Ne kadar güzel.
Yani böyle arzu edenlere de yani yollayabiliyoruz, yapıyoruz yani.
Ay çok iyi.
İsteyenlere götürüyorum pazarlarda da olsun.
Pazara da çıkıyorsunuz değil mi?
Götür. Tabii pazara da çıkıyorum. Haftanın 2-3 günü de pazarlarım var benim.
Salı günü bizim Seferihisar'daki üretici pazarında da yer alıyorsunuz.
Salı ve cuma. Evet efendim.
Cuma günü de aynı şekilde.
Cuma büyük esnaf pazarı, Salı da üretici pazarına çıkıyorum.
Ay çok güzel. Peki İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bu başka bir tarım mümkün projeleri falan var gündemde. Sizle ilgili böyle bir teşvik, bir çalışma yapılıyor mu? Nasıl bir pazar sunuluyor mu size?
Evet, sunuluyor. Şimdi onlar da bana sunuyorlar. Onu onlardan da alıyorum o sunumu yani.
Hı hı. Çok güzel.
Alıyorum, desteklerini alıyorum oradan da.
Peki halkın talebi nasıl sizlerde bu yaptığınız üretim sonucunda? Özellikle şu arıcılığa da gelmek istiyorum. Şimdi o da çok farklı bir konu aslında.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi biliyorsunuz bitkilerle ilgili çiçekler hakikaten artık çok zor.
Aynen.
Arıcılık yetiştirilme de o noktada daha da zorlaştığı söyleniliyor.
Aynen öyle.
Sizin bu konudaki yetiştiriciliğiniz nasıl gidiyor?
Şimdi Seferihisar'da öncelikle şunu söyleyeyim. Seferihisar'da Konvansiyonel ve organikle başarıyla hak kazanmış tek arıcısıyım ben.
Harika.
Etiketli ve markalı, denetimli. İl tarım ve ilçe tarımın denetimi altında olan. Tabii böyle olduğu için daha önem gösteriyorsun.
Tabii.
Yani daha şey yapıyorsun. Yani ben Kütahya'ya kadar gezdiriyorum. Orada iki yaylaya götürüyorum arılarımı ki içerisine yani mama vermeden birebir bal üretmek için.
Aa, çok iyi.
Yani ben gezdiriyorum arılarımı.
Hı hı.
Yani biz çoluk çocuk içerisindeyiz.
Kurumsal bir çiftçi. Hakikaten tebrik ediyorum yani.
Sağ olun.
Hakikaten şimdi o kadar güzel manzara eşliğinde insanın nutku tutuluyor. O kadar aslında hasretiz ki bölgede hem tarım, hem turizm, hem jeotermal bu kadar çok zenginlik varken bunu daha çok teşvik etmek de aslında büyüklerin de sorumluluğunda.
Hepsi iç içe.
Evet, onlar da bir kısım destek veriyor belki ama maalesef şu anki iklim kriziyle de insanlar hakikaten böyle zorlanıyor.
Zor durumdayız gerçekten.
Bizim burada tarımın yanı sıra hayvancılık da var zaten.
Evet var.
Bunun haricinde artık insanlar tabii besicilik, meralara dışarı çıkarmakta da zorlanıyor hayvanları.
Zorlandı.
Onun da ciddi bir problemleri yaşanıyor.
Evet. Çünkü otlama sahaları onların hem kısıtlandı, otlama sahaları. Su yok, yonca dikse su yok. Darı ekse su yok.
Tabii.
Gün geçtikçe bu yılı hadi böyle bitirdik artık, 2023 bitti diyelim artık.
Evet.
2 ayımız kalmış şurada. Ama 2024 ne olacak? Allah'a emanetiz.
Doğru, hakikaten.
Yani bilmiyoruz.
Buradan yetkililere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı? Bizler vesilesiyle. <laughs>
<laughs> Evet, yetkililere yani biz çiftçileri, gerçek üreticilerin her zaman yanlarında olsunlar. Desteklerini bizden ellerini çekmesinler. Tek istediğimiz o. Yani her şey hakkıyla, yeriyle olmalı her şey. Ben kendi adıma bunu diyebiliyorum.
Evet. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilere.
Ben de teşekkür ediyorum tabii ki.
Efendim, yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.